Alo, Barışçı mı? Aynen. Kendi rakipleri yeni moda güvenip. Arabaya ya oğlum niye elimi alırsan seni de para bırakmam Allah.
Baby, let's go.
Bana gelen bir uçak var. <laughs> Herkese selam. Bugün var ya gerçekten PUBG'ye gelmiş geçmiş en iyi seti göstereceğim. Hatta yıldız basılıyor arkadaşlar sete. İnanılmaz bir PUBG seti gelmiş. Mükemmel abi. Yani PUBG gelmiş geçmiş en iyi şeyden bahsediyoruz abi şu anda.
Konseptinin Mısır olması da ayrıca yani görsel bir şov vermiş yani olaya. Baksana çok iyi. Çok iyi değil mi?
Efsane bir şey arkadaşlar. Gerçekten 20.000 UC'miz var bu arada. Bu arada popülerlik gönderen kardeşlerim çok teşekkür ederim. Buradan sıralama sistemine tıklayarak yoruma da sabitleyeceğim. Sizlerden ricam bana ne kadar motorunuz, ne kadar popülerliğiniz varsa gönderirseniz sevinirim. Burada Türkiye'yi temsil ediyorum. Mesaj olarak da gönderebiliyorsunuz. Bu kardeşlerimiz göndermiş. Hızlı bir şekilde kasamızı açmak istiyorum. Yapıştırdım bir onlu.
Hadi.
Vallahi onluyu yapıştırdım abi. Bu arada yanımda Batuhan var, onu söylemeyi unuttum. Geçtiğim mi?
Hadi bak.
Geçti. Oy, bomba geldi.
İşte bu lan. İşte bu lan.
Abi bu.
İşte bu lan.
Oo, yıldız taşı da geldi.
Yıldız taşını da aldık.
Abi mükemmel ya.
Hadi bak. Minimumdan başlıyoruz. Şöyle gözlerimi kapattım. Sen başlayınca haber ver.
Ben de bak. Ay, anahtarlık geldi.
Güzel.
Açıyorum.
Totemimizi tutalım.
Ayağımın baş parmağıyla. Abi kesin geldi. Aha da dedi. Oy!
Geldi. Allah! Bir de ne geldi?
En iyisini getirdik.
Aa, bir de ne geldi?
En iyisini getirdik.
Yıkıl.
Bizim taktiğimizde getirdik.
Oğlum bu ne?
Taktik.
Elim ayağım titriyor. Oğlum böyle bir şey yok. İşte bu be.
Aldım abi.
Devam edelim.
Arkadaşlar yani biz de TG ordusuyuz. <laughs> Farkımız bu, anlatabiliyor muyum?
Vallahi helal olsun.
Çıkmıyorsa çıkart ayağın baş parmağını, vur masaya, nasıl gelir? Ne gelirsen bir bak.
Aa, bunu da alabiliyoruz.
Alan mı? Şimdi değil, en son karar verecek.
Aynen. Bir şey diyeyim mi sana? Çıkmazsa şey al.
Geç diyeceğim abi, artık korkmuyor. Oy!
Oo, yine geldi.
Oh, ananı!
Yine geldi. Yine geldi.
Abi mükemmel.
Lan eri lan sen. Bir tane daha.
Yeraltı setini de getirdim. Destansı. Aç.
Bir tane açayım mı?
Vur. Acıma. Geç de.
Aha.
Oh! Oğlum ne oluyor?
Bunu da çıkardık.
Arda arda geliyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Abi arda arda geliyor.
Hepsi geliyor.
10.000 UC'miz var daha. Sırada bu. Seni de alacağım.
Önce üzdü, sonra güldürdü. Yok böyle bir açılış.
Vurdu, gol oldu. Abi mükemmel.
Abi
Arkadaşlar efsanelerin efsanelerini yapıyoruz şu anda.
abi.
Gerçekten. Belki de en çok sevindiğim kasa diyebilirim. Geç diyeceğim abi, korkum yok.
Hadi bakayım.
Geç deyince geliyor. İki tane bomba geldi. Sıkıntı yok. Onlar işe yarayacak.
Tamam.
Ama neden yükseltemiyoruz ya? Bak kardeşim ben çıkartmışım. Niye yükseltemiyorum şu anda?
Yalan yalan dedem gibi olamam. Yalan yalan yalan.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu seti de alalım. Bu seti de almak istiyorum. Ve yapıştırıyorum abi.
Ne varsa alalım abi. Ne varsa alalım.
Yapıştırıyorum abi. Vermedi abi. Verecek ama kardeşim.
İnşallah. İşte bu.
Oy!
Sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum.
Bak ben bunu istiyordum abi. Bir şey yok ya.
Oğlum çantayı da aldım. Ne yapıyorum?
Çantayı da aldık. Çok iyi abi. Devam ki.
Oğlum ne oluyor ya?
İşte bu be.
Arkadaşlar kralına kadar çıkar.
İşte bu be.
Paraşütü de takıyorum. Hadi bakayım yeni paraşütüm.
Cız. İşte bu.
Bu arada elimden geldiğince de şöyle popülerlikte mesaj gönderen kardeşlerim şöyle hepsine cevap verdim zaten. Çok teşekkür ederim. Abi bokunu yiyeyim. Ben de senin bokunu yiyeyim. Hadi bak.
Şimdi kimin pokunu yersen.
Arkadaşlar Ra'yı alıyorum.
Al.
Dım. Ve Ra'yı da alıyoruz.
Onu da alıyoruz.
Ra'yı çok teşekkür ederim kardeşim, çok sağ ol.
Tebrik ediyorum seni. Yani gerçekten ben çok heyecanlandım ve çok mutlu ayrıldım.
Abi mükemmel. Arkadaşlar ben biliyordum böyle olacağını. Şu an yükseltme gelmiş. Arkadaşlar hemen göstereyim. Oyunu ben bir yeniledim. Ben biliyordum, fark ettim zaten. Zırh yüklemesini yaparlar diye. Yıldız basmayı getirmişlerdi diye. Bir yeniledim oyunu. Şu an gelmiş abi, yükseltiyorum. Şimdi bize yıldız basmamız için 39 tane lazım. 39 tane ilk önce almak istiyorum. Ve hadi bakayım. As ikinciyi basamıyoruz ya.
Birincisi.
3 yıldız yapamıyoruz. Bu neymiş? Ha, bununla bunun arasında yanlarında yılan falan çıkıyor. Tamam, ben bunu yükseltirim arkadaşlar. Şimdi sizlere yıldızları yükselttiğinizde neler oluyor onları da göstereyim. Gelişmiş suret, zafer yayını. Ondan sonra
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Aa, baba nasıl güzel bak.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu.
Oha!
Abi
Bu efsane ve nihai süret
bu zaten bombastik bir şey ama şu giriş çok iyiymiş.
çok güzel abi.
Çok iyiymiş yani gerçekten.
Evet. Alo. Barışçı mı? Aynen. Gel de rakipleri yeni moda gömer.
Ameno.
Ananı avradını bu kim?
Ameno.
Abi bu çok bu sakat eder abi, kaç.
Ameno.
Anam.
Ameno.
Abi ne olmuş PUBG?
Ameno.
Pek pisi pisi.
Ameno. Ameno.
Abi koyun bu. Arkadaşlar yanımda Barış Can var, Barış G var.
Abi adamı yok mu?
Barış abi hoş geldin. Arkadaşlar Barış abi 1 milyon abone olacak.
Hoş bulduk.
Barış abiye abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var ve yoruma sabitlediğimiz linkten abone olabilirsiniz kanalına. Barış G kimdir bilmiyorum. <laughs> Kimse kim ya. <laughs>
Tugay G kimdir? Duygularım darmadağın.
Ve tapınak. Oo abi paraşütlerimiz de efsane bu arada arkadaşlar. En yakın yer buraydı. 50 milyar tane adam geliyor galiba. Hemen acilen silah bulmamız lazım. Geldim abi, silahımı da buldum abi.
Burayı bir temizleyelim.
Çok güzel, altımızda adamlar var.
Tamam, ben bir baygın.
İki tane misafirimiz vardı, indirdim onları.
Vurursun. Gel buradan, gel buradan gel.
Geldi arkamızda. Abi ileride bir adam var. İndirip geliyorum abi.
İleride 3 adam var. Vur vur vur. Bir dakika. Bir yerden hasar yiyoruz.
Biri gitti.
Tugay, bir yerden hasar yiyoruz Tugay.
Hadi bakayım kardeşim, sen de Allah'a emanet ol.
Aa, o muymuş?
Bir canı var. Bir canı var onun da. Merhaba kardeşim.
Aldık mı?
Arkada buradaki tapınak yukarıya kalkıyor. Yukarıya kalktığında da biz de beraber çıkacağız yukarıya. Orada neler var neler yok göstereceğiz. Oyunlar var içerisinde. Efsane bir harita gelmiş. Ama dediğim gibi nerede o kardeşim? Selamun aleyküm. Daha en önemlisi boss'un yanına gideceğiz arkadaşlar. Bir boss var, böyle canavar bildiğin. Artı yılanlar falan var. Önemli olan kendinizi iyice mi ama iyice mi mermi toparlamanız gerekiyor arkadaşlar. Merminiz az olursa orada pek bir şansınız yok.
Orada. Aynen, Molotov da iyi albüm ama Molotov en iyisi Molotov ya. Bir de içerideki oyunları göstersene hazır.
Şimdi arkadaşlar altımızda bir tane karga var, bir tane yılan var, bir tane pisicik var. Aynen.
Önce bu.
Oldu mu?
Tamam. Bu, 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 bu.
Abi Allah belasını versin arkadaşlar, böyle bir oyun var işte, bunu çözün. Aa yüksekteyiz abi. Tamamen kafayı sıyırdım ya. Bakayım şimdi yılanlar falan çıkacak. Boss'umuzu hızlı bir şekilde kesiyoruz. Direkt headshot'a çalışın abi. Zaten bir şey yapamıyor. Yerden diken falan fırlatıyor gördüğünüz gibi.
Sabit durmamak lazım.
Abi bomba fazla can vurmuyor galiba bildiğim kadarıyla.
Vuruyor vuruyor.
Vuruyor.
Bak bak.
Aha tek attım abi.
Mahkememiş söylerim, dördüncü arayı.
Ayağım. Adam
Bir günde belli eyler şu koskoca
Aa öldüm abi.
bak aşağı indim.
tarlayı. Ben ister tabancası, yıldız gibi parlayı.
Arkadaşlar bayağı bir vuruyor. Bomba acilen kesmemiz lazım abi.
Helal olsun dedeme, çizer fiyakayı.
Aynen. Ben de güzel bir şey.
Yalan yalan.
Vur. Tamam.
Aha gitti lan.
İçinde. Gel gel.
Oha bunun içinde ne varmış abi?
Ne verdi?
Oy AVM var abi.
Başka? Uy, gerçekten oy yani. Oy.
Abi harbiden oy. Bu arada arkadaşlar sizin bir derdiniz var şimdi, nasıl alana giriyorsunuz filan. Zaten bu sizi götürüyor. Tapınak sizi tamamen alanın içerisine doğru götürüyor arkadaşlar. Burada oyunun azalmasını bekliyorsunuz. Yani rank kasan arkadaşlar, yani böyle kasan arkadaşlarımız var. Burada sabit durarak rank kasabilirsiniz.
Diyebilirik ama siz fight isterseniz. Oğlum çok oy iyiymiş.
Woo! İçinden geçtim abi.
Araba.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Senin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankı.
Da kaçırmayalım onu Tugay.
Hadi ya.
Yediler ama.
Abi nereye gittiler? Oha adamlar.
Hop.
Adam var.
Öl artık canım, Allah Allah.
Araç. Hop ikiler ikiler.
Helal be. Ay düştüm. Uuu, helal be abi. Adam var mı başka?
Benim bu taktikler ya.
Geldi geldi geldi.
Vallahi. Geldi mi cidden?
Geldi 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 sağımız.
Aman. Oğlum.
Artık gelemedi. Abi yakınlarda sıkıyorlar yalnız. Getir arabayı.
Tamam gel gel gel. Atla sen. AM ile gel gider ayak.
Geldim. Geldim abi, geldim abi. Let's go abi, let's go abi. Aa değmiyor. Ama öl.
Olur.
Atladılar atladılar atladılar. Aa ben onu görmedim bile. O gitti. Bir daha gelmeyecek abi. Seni gidi terbiyesiz yaramaz.
Bunlar zıplıyordu galiba.
Oo daha oradan bir adam gördüm.
Gidelim hemen.
Aa zıplıyor adam ya. Vuran mı vurmayan mı?
Bilmiyorum, bunu vurmayalım artık ya. Bunlar ikisi de zıplıyordu. Teke teke zıplattım, Allah belanı vermesin.
Gel gel. Gel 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 abi. Ben onu görmedim bile ha.
Kardeşim, kardeşim. Arabaya bin, arabaya bin.
Kardeşim selamünaleyküm. Lan oğlum niye lootumu veriyorsun? Lan canım senin adın ne?
Aldık adam. Çocuğu kaçırıyor. Arkadaşını kaldırsın mı yerde?
Arkadaşını alsın ya, alsın alsın. Aa arkadaş oradaymış.
Ne yapıyor lan? Arkadaşını kaldırıyor.
Aga be. Aga be çok pardon kardeşim.
Başka adamlar geliyor. Neredesin? Bu arkaya atladı.
Bunların ikisini vurdum abi ben.
Tamam.
Aa öldürüyor. Öldürdü. Çok güzelsin be.
Allah'ım Allah'ım. Ayağım kaçtı gidiyorsun diye. Elimi...
Vallahi billahi.
Tugay.
Efendim abi.
<clears throat> Sadece bir kişi kaldı. Arabayla gittim, bulalım adamı.
Canım lootunu vermene gerek yok bir tanem. Ah bir de konuşsanız çok güzel olacak ama.
Çocukla konuşmuyor.
Gelin lan binin.
<laughs>
Aha bana biri sıktı lan. Lan ne yapıyorsun manyak?
Arabadayken sıkarsa canın gider.
Abicim canım ciğerim bir tanem bebeğim. Tamam loot için teşekkür ederim. Beni duyuyorsanız kafanızı sallasanız yeter lan. Ha? Ben sizin canınızı yerim ya.
<laughs>
Benim için ölür müsünüz? Sen? Vallahi bunlar tavanı versene canım bana ya. Bir tanem keşke mikrofonumuz olsa ya. Bu arada bu video ha, video atacak Barış abimle video atıyor. Teşekkür ederim çok sağ ol. Anam yanlışlıkla vurdum.
Gel.
Can doldur, can doldur. Can doldur can. Al. Al bir tanem al. Oğlum yazı yazabiliyorlar mı abi buradan?
Oğlum nereye yazı yazacaklar? MSN mi anasını satayım burası ya?
WhatsApp'tan bir mesaj göndersene bro. WhatsApp bro.
Vay.
Canım şimdi ne yapak ben sizi... Ya siz beni öldürün, ben sizi vuramam. Abi bunlar bizi vursun ya. Vursun mu?
Oğlum dur da oyun bitmedi dur.
Ya vur la vur la ya. Beni benden alırsan seni sana bırakmam Barışçı.
Kaptırıyor. Bırakma.
Bak çocuklar size noskop atmayı öğretiyorum. İzleyin. Dönüyorsunuz. Bam.
Ben sana göstereyim mi Noskop atmayı?
Bak noskop böyle atılır arkadaşlar bak. Bom. Aha vurdum lan çocuğu. Aman canını doldur. Hep de bu çocuğu vuruyor.
Bak ben sana göstereyim mi?
Efendim göster.
Bak.
Aa bak şimdi ben göstereceğim.
Olmadı.
Bak şimdi olmadı. İzle. Oy! Bak şimdi bak.
Oğlum çocuğu niye vuruyor?
Abi noskop vurdum. Ay yumruk vurdum. Seni terbiyesiz. Al bakayım. Al. <laughs> Abi biraz elimden kaçtı da. Çok özür diliyorum. Şakayı kakaya döndürmek gibi bir şey oldu biraz sanki. Arkadaş
Emirhan'la cellat.
solda çıkmıştır zaten. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Tugay abiniz gene gaza geldi.
Çok özür dilerim arkadaşlar.
Sana olan sevgim.
Tabutlarınızı öptüm ha bak, tabutlarınızı öptüm. Daha ne yapayım? Geçeceğin yok. Bugünün azmı gahrini. Abi.
Ne yarar ki?
Adamı gördüm, adamı gördüm. Adam karşımızdaki evde. No scope. No scope. Etrafına dön, etrafına dön, etrafına dön abi. No scope atacağım onu. No scope geliyor kardeşim, hazırlan. Beynin getir yere. Sal adamı tek elimle. No scope. No scope.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O adam o evde bile değildir bence. O kadar diyorum bak.
Bence evde, evde, evde abi.
Doysa sana orada kal.
Abi bir dakika. Aa bana vurdu, bana vurdu.
Sana sıktı.
Vuracağım onu tek elde ya. Atlamasın. Can basmadım bak, can basmadım ha. <laughs> Bas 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 bas.
<chuckles> İnatla seyfi devam ediyor ha.
Vallahi ya. Beklesene bir can basayım bari, bekle.
Bomba attı manyak kendi kendine.
Bomba atıyor, bomba atıyor manyak. Baba da hareketlere bak. Hadi abi tek elle vuracağım ben bu adamı. Kafaya koydum. <laughs> Adam deli oldu, deli oldu.
<chuckles>
<laughs> Hadi lan çık. Selamun aleyküm.
Adam bize yapıyor ki.
<laughs> Lan haydi. Bak uçak kalkıyor. Sana yaklaşan bir uçak var, geliyor.
<chuckles>
<laughs>
O adam ne yapıyor?
Sana gelen bir uçak var. <laughs> Başım döndü.
<chuckles>
<laughs> Lan hadi.
Ne yapıyor?
Abi adam.
<chuckles>
<laughs> Lan hadi.
Adam kafayı yedi bu arada.
Adam delirdi abi.
Net.
Başım döndü, yeter artık. Başı dönenler yoruma yazsın.
Aha!
Aa gördüm. Adam kafayı yedi.
<chuckles>
Hadi. Vurdum bir tane. Hadi ya. Bir tane vurdum ha. Ölmedi. Kafaya gitseydi ölürdü. Senin de ölmen yok mu peki?
Biraz şuraya gel.
Geldim. Abi bu harbi davar ha. Vallahi davar.
<chuckles> Rush'tan.
<laughs> Geldi geldi. Buradan geldi.
Beni burada. No scope, no scope, no scope. No scope, no scope, no scope. Araba patlayacak.
Adam salak oldu.
<laughs>
Adam salak oldu.
Abi 30 kilo almışız arkadaşlar.
2000'de o 2111 hasar, 2127 hasar. LOL.
Bak Barış abi eline koluna sağlık abicim, çok teşekkür ederim videoma geldiğin için. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Barış abi abone olmayı unutmayın. Bizim kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı. Bütün umut.